Evet, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir maç sonu programında daha beraberiz arkadaşlar. Fenerbahçe Kasımpaşa maçı Fenerbahçe'nin galibiyetiyle sonuçlandı. Fenerbahçeli arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi tebrik ediyoruz. Tabii şimdi Fenerbahçe'yi konuşacağız mı? Fenerbahçe'yi konuşurken arada bir de Anderlecht maçını da biraz değineceğiz hafta içinde oynadı. Çünkü maçlar çok geç bittiğinden kaynaklı maç sonu yapmadım hafta içi Avrupa maçlarından sonra. Çünkü en azından dedim ki hafta sonu Fenerbahçe maçı pazar, Anderlecht oraya sıkıştırırız. Pazartesi günü Galatasaray maçı var. Pazartesi yayın yapacağız. Onu da oraya sıkıştırırız dedik. O yüzden hafta içi maçlarını erteledik bugüne. Şimdi öncelikle bugün sıcağı sıcağına bir Kasımpaşa maçını konuşalım. Çok fazla konuşulacak bir hadise yok normal olarak. Fenerbahçe kazandı ama tabii şimdi kazanırken bakın bu Anderlecht maçında da aynıydı. Şimdi ben bir duruma dikkat çekmek istiyorum. Şimdi Fenerbahçe kazanıyor. Sıkıntı yok. Bu da önemli bir hadisedir. Bunu da söyleyeyim aynı zamanda. Yani kazanmak nasıl olduğunun çok önemi yok. Kazanmanın. Bu saatte. Yani ligin buralarında maçı kazanmak önemli olan. Oynayarak kazanmışsın, oynamayarak kazanmışsın, hakem hatasıyla kazanmışsın, işte hatalı bir golle veya cartla curtla hiç önemli değil. Burada önemli olan hadise maçı kazanmak. Ve Fenerbahçe'de haftalardır bu periyotta işte düşe kalka düşe kalka öyle ya da böyle bir şekilde bu maçları kazanıyor. Sanırım son 6-7 haftadır, 2, 4, 7 haftadır kazanıyor. Yani kazanma alışkanlığı işte bu. Kazanma alışkanlığını elde edince takım biraz daha özgüvenli oluyor. Ama şunu atlamayalım. Şimdi Anderlecht maçı ve bu maç. Maçta inanılmaz şekilde kritik dakikalar var. Yani maçların seyrinin değişeceği öyle pozisyonlar var ki hem Anderlecht hem Kasımpaşa maçı. Bu önceki maçlarda da dahil. Ve Fenerbahçe buralardan direklerden dönüyor. Bakın Anderlecht maçındaki 3-0'lık galibiyet Kimseyi aldatmasın. Bu çok iyi oynayarak kazandığı bir maç değildi Fenerbahçe'nin. Mesela orada bir bak işte Türkiye'de hakemleri eleştiriyoruz ya. Anderlecht maçında bir penaltı pozisyonu vardı. Hakem VAR'a gitti biliyorsunuz. Vermediler golü, penaltıyı. Şimdi Fred'in eline çarpan top. Bu Türkiye'de olsaydı ve penaltı verilmeseydi yer yerinden oynardı. Ve bana göre de net bir penaltıydı. Onu da söyleyeyim. Anderlecht maçındaki Fred'in eli. Çünkü elini kaldırmış, topu kesmiş. Ama hakem kararıdır. Saygı duyacaksın. Şimdi Avrupa'daki hakem hata yapınca sıkıntı olmuyor. Bu lehine ya da aleyhine hiç önemli değil. Ama Türkiye'deki hakemler hata yaptığı zaman kıyamet kopuyor. Ya arkadaşlar bu dünyanın her yerinde var bu hakemler. En kralını da getirsen hata yapar. En kralını getirme, en dandiğini getir hata yapar. Çünkü şu var. Bazı kararlar hakemlerin kendi inisiyatifinde kullandığı kararlar. Bir de böyle bir gerçek var. Şimdi Galatasaray maçında verilen Adana Demirspor maçındaki penaltı. Yani bunu normal bizim yerli bir hakem vermiş olduğunu düşünsenize ya. Düşünsenize abi. <clears throat> O hakemin ne anası kalır ne bacısı kalır. Ya hakemliği bitmişti zaten. Bak hakemliği bitmişti. Düdük asmıştı. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Yani hakemle falan olacak işler değil bu işler. Bizim yöneticiler ve teknik heyetler bu işlerden uzak durmalılar. Yani buraları çok fazla oynamamalılar. Kardeşim varsa var, yoksa yok. Verdiyse verdi, vermediyse vermedi. Oyun içinde devam edeceksin. Sen oyununu oynayacaksın. Sen oyununu oynamaya devam edeceksin. Oyna ya. Kazanırsan kazanırsın, kaybedersen kaybedersin. Oynayacaksın. Hakemdir. Hata yapar. Ya futbolcu dediğin adam kardeşim 6 pastan gol kaçırmıyor mu ya? 6 pastan gol kaçıran adama sen şike yaptı diyebiliyor musun? Takımı sattı diyebiliyor musun? Diyemiyorsun değil mi? Maç içerisinde. Kaleci bacak arasından gol yiyor. Elinden düşürüyor, gol yiyor. Bir şey diyebiliyor musun? Oyuncudur, futbolcudur, hata yapar diyorsun. Üstünü kapatıyorsun. Hakem de hata yapar. Yani şimdi bugün örnek vereyim. Fenerbahçe Kasımpaşa maçında herhangi bir oyuncu hata yapmadı mı? İşte Kasımpaşa'nın yaptığı ilk goldeki hata. Abi öyle bir hata yapılır mı ya? Süper Lig'de top oynuyorsun. Şimdi o gol olmasa o dakikaya kadar Fenerbahçe'nin herhangi bir pozisyonu mu var? Fenerbahçe top mu oynuyordu mesela?
Yo. Hayır, oyuncunun yaptığı hata normal bir hata mı? Anormal bir hata. Bir anda takımı geriye düşürdü. Ne olacak şimdi? Asalım mı adamı? Yani her maçta oyuncular nasıl ki hata yapıyorsa her maçta hakemler de hata yapar. Yapar kardeşim. Yapar ya. Bunları kabul etmemiz lazım. Bunları kabul etmezsek biz devamlı hakem. Ama bunu hep söylüyorum. Yani hakemleri konuşmak adetten oldu. Hakemleri konuşuyoruz. İşte yendiğin zaman bu Galatasaray için de geçerli, Beşiktaş'ın. Yendiğin zaman hakem hata da yapmış olsa konuşulmuyor. Bir maç sonunda öyle işte bir ufaktan bir işte ya o falan filan uzamıyor mevzu. Mevzu uzamıyor. Yendiğin zaman. Ama yenildiğin zaman o hata konuşuluyor da konuşuluyor. Sakız gibi tık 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 tık. Olmaz. Bunlardan çıkmamız lazım. Beni az çok takip edenler bilir. Ben burada maçlar oynandıktan sonra burada ekranlara ne veriyorum? Maçın ilk pozisyonu. Benim için ilk pozisyon önemli. Çünkü oyunun akışını, seyrini değiştiren şey ana pozisyon, ilk pozisyondur. Bu ilk pozisyon benim için önemli. Ondan sonraki hakem hataları maçlar. Çünkü o pozisyonu atlasan o hata olmayacak veya o gol olmayacak veya o kırmızı kart olmayacak veya o penaltı olmayacak. İlk pozisyon. Benim için her zaman kıstas ilk pozisyondur. Sonrası geri boştur. Şimdi Fenerbahçe'ye döndüğümüzde oyun olarak Fenerbahçe duran bir oyun oynuyor. Bakın Fenerbahçe'den Dzeko'yu alın. İşte bugün de gördük. İkinci yarıda girdi. Ara toplarıyla. İnanılmaz. Bakın Tadic falan filan hikaye. Fenerbahçe'nin şu an 39 yaşındaki 40 yaşındaki adam, bak 39-40 yaşındaki adam Fenerbahçe'yi sırtlıyor. Verdiği bak En-Nesyri'ye attırdığı gollerin haddi hesabı yok. Geçen sene Dzeko her maçta gol atan adam bu sene sadece asist yapıyor. Ama yapıyor. Öyle böyle asistler yapmıyor. Ciddi asistler yapıyor. Şimdi ben rakip bir takımın hocası olsam benim ilk önlem alacağım adam Dzeko'nun atacağı ara toplarda pasları olur. Yani En-Nesyri'yi sen boş bırak. Ona birisi top atmadığı sürece gol atamaz. Yani bu sadece En-Nesyri bazında değil. Şu an Fenerbahçe üzerinden konuştuğumuz için bunu söylüyorum. Bu Galatasaray'da Osimhen için de geçerli veya işte Beşiktaş'ta Immobile için de geçerli. Topu atacak adam önemli. Ve bakın dikkat edin, Fenerbahçe'deki bütün bu topları Dzeko atıyor. Hani hocam şunu diyemiyoruz. Ya o atmazsa öbürü atıyor. Öyle de bir durum yok Fenerbahçe'de. Bu topların hepsini Dzeko atıyor. O yüzden ana karakter benim kitleyeceğim adam Dzeko olur diyorum.
Sebebi bu. Başka bir sebebi yok. Ve çok da güzel. Yani benliğini de buldu. Bence şu an attığı gollerden ziyade attırdığı gollerden daha çok keyif alıyor Dzeko. Ve bu da bir alışkanlık oldu. Top geldiği zaman En-Nesyri'yi arıyor Dzeko. İyi bir ikili oldular. Onu da atlamayalım tabii. Çok iyi bir ikili oldular. Şimdi burada bu Fenerbahçe'nin oyunu, bu galibiyetleri Fenerbahçe'yi aldatıyor. Bu aldatıcı galibiyetler. Ama bak yine söylüyorum en başında arkadaşlar. Bu nasıl olursa olsun galibiyet alıyorsan sıkıntı yoktur. Ama şu da var. Bir yerde patlarsın. Şimdi bunu nerede patlarsın? Yani nasıl patlarsın? Şöyle. Şimdi eğer ki Galatasaray maçını kayıp bir şekilde Fenerbahçe neticelenirse Fenerbahçe için kötü günler başlar. Bak. Fenerbahçe Galatasaray maçından puan alamazsa ya da puanlar ama mutlak surette puan alması lazım. Eğer puan alamazsa Fenerbahçe'de bir çöküş başlar. Ama ola ki puan alırsa bu kaybetmeme alışkanlığı Fenerbahçe'de devam eder. Kolay kolay kaybetmez. Şimdi burada kritik bir maça çıkacaklar. Kritik bir maç bu. Bu kritik maçta nasıl bir kadroyla, nasıl bir oyuncu yapısıyla çıkacaklar merak ediyorum. Tabii bugünkü gibi üçlü defansla çıkacağını falan zannetmiyorum ben Mourinho'nun. Yani üçlü defans intihar bence Fenerbahçe için. Çünkü şu an üçlü defans oynayacak oyuncun yok. Yani Amrabat falan filan bakın arkadaşlar inanılmaz dalıyor toplara. Yani ben Amrabat mevkisi olmadığı için zaten muhtemelen bunu yapıyor. Yani çok tehlikeli. Amrabat'ın her maç bir penaltı yapma durumu söz konusu. Çok sıkıntılı. Çok sıkıntılı. Umarım erken bir şekilde oyuncular geri dönüş yapar Fenerbahçe'de. Çünkü bu oyunculara Fenerbahçe'nin ihtiyacı var. Şimdi maçta çok konuşacağımız bir hadise yok. Yine söylüyorum. Şimdi bunu Galatasaray maçından sonra konuşacağız. Bu iki tane çalkantılı iki tane takım karşılaşacak. Bambaşka bir maç izleyeceğiz. Ama şunu çok net söylüyorum. Fenerbahçe'yi izlemiyoruz şu an arkadaşlar. Yani bu Fenerbahçe böyle şahşahlı, hayhaylı, böyle deli gibi bir futbol falan oynamıyor. Kazandığı galibiyetler falan böyle sükseli galibiyetler değil. Dikkatinizi çekerim.
Sükseli galibiyetler değil. O yüzden bizlerin, yani bizleri yanıltmaması açısından doğru oyunu göreceğimiz haftalar Galatasaray maçından sonra olacaktır. Yani şu an bizim izlediğimiz Fenerbahçe sadece boşa almış Galatasaray maçına kadar kazanalım da nasıl kazanalımsa kazanalım der mantığıyla yürüyen, asıl oyununu Galatasaray maçına sakladığım bir Fenerbahçe var diye düşünüyorum ben. Beklentim o yönde. Ha, beklentimiz bu yönde ama bu böyle de olmayabilir. Bu böyle olmazsa sıkıntı var. Şimdi Mourinho ne demiş? Mourinho kupalar kazanmaktır. Mourinho etkisi kupalar kazan. Şu anda 3 turnuvada mücadele ediyoruz. Avrupa Ligi'nde hayattayız ama takımların seviyesine baktığımızda orayı kazanmak zor olacaktır. Ama adım adım ilerliyoruz. Turu geçmek, adım adım hedef koyarak gitmek istiyoruz demiş. Şimdi doğru. Yanlış da bir şey değil. Ama şu var. Ben <laughs> hatta biz aramız, yani arkadaş ortamında da bu muhabbetleri yapıyoruz. Yani şimdi ben Anderlecht'i Fenerbahçe karşısında izledim. Ya bazen hani bahis kanalımızda var ya bizim bahis limanında. Ya biz abi nelere filan bahis alıyoruz falan dedim yani. Hakikaten köy takımı. Yani biz bu Belçika futbol takımının Belçika'nın nasıl altında olabiliyor? Sadece işte milli takımdan kaynaklı. Belçika ligindeki takım. Yani Anderlecht dediğin takım. Olamaz böyle bir şey ya. Ya köy takımı ya, bildiğin köy takımı. Ya fizik sıfırlar zaten. Hani Fred bile o fizikle bir omuz atıyor, adamı yere seriyor. Başka ne demiş Mourinho? Mourinho hoca demiş ki soru: Mert Hakan Yandaş Galatasaray maçlarında takıma olumlu etki ediyor. Bugün sarı kart görmemesi sizi mutlu etti mi demiş. Jose Mourinho, bizler sarı kartları ne demiş? Bizler sarı kartları bak şimdi bak bu galip geldiğin zaman konuşmak çok kolay ya. Ben bunları sevmiyorum işte ya. Böyle, bizler sarı kartları kontrol etme konusunda uzman değiliz. Yani burada rakibe gönderme yapıyor. Kart sınırında olan oyuncuların kart görmesi konusunda uzman değiliz. Sadece bir maç. Ya kardeşim, ya Real Madrid'deyken sen neler yaptığını, biz kart konusunda neler yaptığını yani sen mi unutuyorsun? Bunları mesela kimse sormuyor işte. Ben buna kızıyorum. Orada bir tane basın mensubu hemen hop oh ne güzel Mourinho'ya bak ne güzel pas attı diyecek. Şunu söyleyecek. Real Madrid maçını hatırlıyorsunuz hocam. Siz takımın başındaydınız. Sırasıyla 3 tane mi 4 tane mi ne futbolcu avut atışını, sırf avut atışını kullanmak için sırayla kart gördüler. O zaman da siz takımın başındaydınız falan. Hani anladın mı? Ha bunları hatırlatacaksın ya. Ya kardeşim, futbolun içinde olan bir şey bu. Futbolda böyle bir şey var. Futbolcular kaşardır. Yaparlar bunu. Kulüp de yaptırır.
Bu futbolun doğasında olan bir şey. Sen bu kuralı değiştirmezsen adamlar önemli. Her takım yapar bunu. Bu sadece Galatasaray, Fenerbahçe için geçerli bir şey değil. Sarı kart sınırındaysan sonraki maçın kolaysa ve bir sonraki maçında zorlu bir maça çıkacaksan kart görür, kenara geçersin. Bu anormal bir şey değil. Bu normal bir şey. Bunu ajitasyona bağlamayalım. Bunu başka yerlere çekmeyelim. Bu bugün olan bir şey değil ya. Bu Türkiye'de ve dünyada ilk defa olan bir şey değil. Geçen hafta Galatasaray'ın yaptığı. Yanlış mı söylüyorum? Bak savunmuyorum ha yapılanı. Ama bu böyle yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bu bugüne kadar zaten olağan bir şeydi. Bugüne kadar yapıldı bu hep. Ha bugün mü yapılınca sıkıntı oluyor? Nedir abi? Senelerdir yapılan bir şey. İşte Mourinho'nun da kendi Real Madrid'deyken yaptığı bir şey bu. Hani nedir yani? Başka devam edelim. Galatasaray maçı için sadece bir maç demiştiniz. Ancak taraftarlar için öyle değil. Son maçtan sonra atmosferi gördünüz ve fikriniz değişti mi? Sadece bir maç demiş Mourinho. Tabii klasik bunlar. Ne yani şu an mevzu şu. Tamamen işte nedir? Biz küçümseme modundalar. Hani biz falan. Ya küçümseme modu başka bir şey değil. Başka ne var? Normal şartlarda lider olup ikinci sırayla aramızda 8-9 puan fark olmalıydı ama şu anda liderin 6 puan gerisindeyiz demiş. Bu da atmış. Bol keseden geniş geniş sallamış bunu da. Yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey. Öyle bir şey yok. Nerede ya? Hangi ben 8-9 puan diyorsun abi? Ben anlamıyorum. Sen şimdi 8-9 puan nasıl geride olacak? Yani önde olabilirsin abi ya. Abi Beşiktaş'a yenilmişsin. Galatasaray'a yenilmişsin. Ya bunlar senin direkt rakiplerin. Nasıl abi olur ya? Başka? Ne demiş? Acun Ilıcalı yine tabii galip gelince takım. Evet. Son 6-7 haftada taraftarımızın yükselen performansı. <laughs> Acun hala taraftara yürüyor. Bravo ya. Artık Kadıköy'ü gelinmesi gereken ne demiş? Bir ortama getirdi. Vay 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 vay. Tüm Fenerbahçelilerin bu ortamı yaşaması gerektiğini söylemek istiyorum. Olağanüstü bir enerji. Taraftarımız bugün bir resital yaptı. Vallahi böyle. Yani inanılmaz. Öyle ben öyle bir şey görmüyorum da Acun işte taraftara okşuyor. Tribünlere oynamak işte. Bu futbolda tribünlere oynamak deniyor buna. Başka?
Rakip takımdan Sayın İbrahim Hatipoğlu yabancı hakeme sıcak baktıklarını söylemişti. Okan Buruk da sorun olmadığını söyledi. Biz de sıcak bakıyoruz. Ya inanılmaz ya. Abi şunu yapsanıza. Ben bak bunu daha önce de söyledim değil mi? Ya abi bakın. Fenerbahçe kulübü bu ajitasyondan çıkmalı. Fenerbahçe kulübü büyük kulüp ya. Yapmayın bunları ya. Ya bak bunu daha önce de söyledim. Fenerbahçe Spor Kulübü bugüne kadar ne istediyse hepsi oldu. Ya bak arkadaşlar çok başka bir şey söyleyeyim. Armanın üstünde yıldız takamıyorsun. Statta 5 tane yıldızlı, koltuklarda 5 yıldızlı koltukları oturtturuyorsunuz topçuları. Statta 5 yıldızlı logoları koyuyorsunuz ama formanıza 5 yıldız koyamıyorsunuz. Kimse de size çıkıp ne yapıyorsunuz bunun cezası var falan yapamıyorsunuz. Hani hesapta çıkacaktınız ya 5 yıldızlı formalarla. Ya yapmayın bunları ya. Ya hakemdi makemdi yok yabancı hakem gelsin. Ya ligin kalitesini bu kadar düşürmeyin ya. Ya yazıktır, günahtır. Abi ben üzülüyorum ya. Vallahi billahi üzülüyorum ya. Olacak işler değil bunlar ya. Ya yabancı hakem gelince ne olacak abi? İşte Galatasaray Adana Demirspor maçında yabancı hakem vardı. Şimdi bak. Galatasaray Adana Demirspor maçındaki gibi bir pozisyonda yabancı hakem geldi diyelim. Fenerbahçe Galatasaray maçına. Öyle bir pozisyonda aynı pozisyon onun tarzında bir pozisyon oldu ve Galatasaray'a bir penaltı verildi. Galatasaray da o penaltıyla beraber maçı kazandı. Ne diyeceksiniz? Ne olacak? Ya inanılmaz. Bakın yine söylüyorum. Neydi o? PAF Ligi kuruldu. Rezerve Ligi kuruldu. 2 hafta 3 hafta sonra Ali Koç iptal ettirdi. İptal oldu. Ondan sonra işte Türkiye Kupası'na katılıyoruz dediler, katılmıyoruz dediler. İstedikleri oldu. Başka ne istediler? Yani bunu daha önce de söyledim. Fenerbahçe ne işte VAR'a yabancı hakem dediler geldi. Şu olacak dediler oldu. İşte VAR kayıtları açıklansın dediler açıklandı. İşte federasyondan işte Galatasaray maçları ile ilgili bir şeyler istediler. Federasyon onu da yaptı. Yani ne istedilerse oluyor zaten. Ben bunu anlamıyorum mesela. Türk Süper Kupa orada oynanacak dediler, oynandı. Sahaya çıkmıyoruz dediler, çıkmadılar. Yani abi her istedikleri oluyor. Her istedikleri oluyor. Ama bu kadar da devamlı bir şey istenmez ya. Biraz da kendiniz bir şeyler koymanız lazım. Bak bu Talisca da Fenerbahçe'nin canını yakacak. Onu da söyleyeyim. Onu da söyleyeyim. Başka ne var abi? 8 oyuncumuzun eksik olduğu bir maça çıktık. Ona rağmen derin bir kulübemiz var. Doğru. Fenerbahçe'nin çok geniş bir kulübesi var. Yani Galatasaray'ın, ben bunu daha önce de söyledim. Galatasaray kulübesinden çok çok üstün bir kulübesi var. Evet.
Bu da doğru yatırımlar yaptığımızı gösteriyor. Değil. Doğru yatırımlar falan yaptığınızı göstermez. Yani yedek kulübesinde çok oyuncunun olması doğru yatırım yaptın. Carlos'u getirdin Aston Villa'dan. Adam ilk maç sakatlandı. Sezon kapandı. O adam gelmez daha. Ondan sonra işte başka kim aldın? Skinner sallantıda. Çağlar aldın. Oynattın oynatmadın. Dzeko bilmem. Abi ne aldın abi ne? Ne aldın? Ne aldın abi? Geç. Ama şu var. Evet. Yani kenarda oyuncu kulübenin güçlü olması avantajlıdır. Doğru. Bu cümle doğru. Yani Fenerbahçe'nin kulübesi Galatasaray kulübesinden, Beşiktaş'tan, Trabzon'dan çok çok üstün kulübesi var. Yani şu işte Galatasaray'da gördünüz Avrupa'da 4-5 tane oyuncusu eksik, yerine koyacağı adam yoktu. Fenerbahçe'de bu yok. Fenerbahçe'de işte İsmail var, o var, bu var. İrfan var. Var oğlu var. Başka ne var? Son açıklama. Başka da bir şey yok sanırım. Yani evet, Fenerbahçe'nin yedek kulübesi bazında ciddi artısı var ama bunu Galatasaray maçında konuşacağız. Konuşacağız Galatasaray maçında. Umarım orada daha sert olacağım. Çünkü Galatasaray'da konuşacağımız daha sert şeyler var pazartesi günü. Kazansın, kazanmasın önemli değil. Çünkü Avrupa maçını konuşacağız. Şimdi buraya döndüğümüzde Acun'un burada tek konuştuğu doğru. Ama bunu niye söylemiş? Bunu anlayabilmiştim sadece. Muhtemelen işte taraftarların gözünü, işte bakın biz böyle bir kadro kurduk. Bak Talisca dediniz aldık. İşte bak Skinner bizde falan filan. Bunlar başka bir şey değil Acun'un yaptığı. Yani taraftara gergel yapıyor. Şimdi Fenerbahçe'nin şimdi biz bir hafta içi bir derbi maçı öncesinde de bir program yapacağız. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani Şampiyonlar Ligi'ni atlatalım. Ondan sonra bir derbi programı yapacağız sizlerle. Maç önünde. Sonra tabii derbiyi de masaya yatıracağız pazartesi günü inşallah maçtan sonra. Allah sağlık sıhhat verirse. O zamana kadar şimdi ben şeyi merak ediyorum. Fenerbahçe'de ve Galatasaray'da ekstra sakatlıklar olacak mı? Yani şimdi Fenerbahçe maçı atlattı. Anderlecht maçı var. Zor. Yani şöyle zor. Aslında zor değil. Yani Fenerbahçe yürüyerek Anderlecht'i eler. Şu var. Maç içerisinde sakatlıklar. Şimdi bak diyorum ya, kritik Fenerbahçe'nin maç içerisinde tutan ve maçı kazanmasını sağlayan kritik dakikalar oluyor. O kritik dakikalardan birinde Fenerbahçe eğer golü yerse, maç bir anda 2-0'a gelirse Fenerbahçe yine tur atlar. Benim demek istediğim şu. Maç oraya geldikten sonra Fenerbahçe için büyük bir sıkıntı başlayabilir. Fazla efor sarf etmek Fenerbahçe'de sakatlıklara sebep oluyor. Yani Fenerbahçe bu Anderlecht maçıyla beraber yine sakatlar listesine 1-2 isim daha yazdırabilir.
Fenerbahçe'de her gün birileri sakatlanıyor. Ve bunun da altını çiziyorum. Ve devamlı aynı yerlerden sakatlanıyorlar. Bunun tamamen idman programıyla alakalı bir şey bu. Fenerbahçe'nin buraya biraz dikkat etmesi lazım. Bunu da hafta içi Anderlecht maçında göreceğiz. Ama öncelikle tabii yine söylüyorum. Önce bir Galatasaray. Galatasaray'da da sıkıntı var çünkü. Yarın Galatasaray'la konuşacağız. Galatasaray'ı konuştuktan sonra hafta içi de tekrar bu takımlar Avrupa Ligi'nde mücadele ettikten sonra bir derbi öncesi bir program yapacağız. Orada enine boyuna iki takımı da konuşacağız. Ama yine söylüyorum, yarınki programda daha çok, daha sert olacağım. Çünkü bugün Fenerbahçe'ye sert konuşulacak bir şey yok. Fenerbahçe yürüyerek maç kazandı. Alanya maçında aynı şekilde kazandı. Bu taktikle Mourinho'nun bu taktiği tuttu. Mourinho'nun bu taktiği tuttu. Yürüyerek maç kazanıyorlar. Bakın ama kritik dakikalar var. O kritik dakikalardaki hamleler, yani rakiplerin kaçırdığı pozisyonlar, hakemlerin vermediği pozisyonlar falan derken Fenerbahçe ayakta kalıyor. Şimdi her maç o kritik dakikalarda, kritik pozisyonlarda ayakta kalamayabilirsin. Bu da senin başını ağrıtabilir. Onu da söyleyeyim. Dedikten sonra bu maçla ilgili başka konuşacağımız kartlık bir pozisyon, penaltılık bir pozisyon. Yani daha öncesinde de söylediğim gibi ana kara böyle maçı etkileyecek bir pozisyon yok gole kadar. O yüzden çok konuşulacak bir şey değil. Böyle bir iki tane pozisyon var konuşulacak aslında ama maçı etkileyecek şeyler değildi. Yine söylüyorum, Fenerbahçe durarak, oynayarak 2 maçtır. Anderlecht maçında koyayım ben buna. 3 maçtır kazanıyor. Merak ediyorum Anderlecht maçından sonra Galatasaray maçını ama önemli. Benim için Anderlecht maçı çok önemli. Nasıl başlayacak? Nasıl olacak? Çünkü Midtjylland maçında gördük deplasmanda Fenerbahçe'yi. Burada Anderlecht karşısında nasıl, çünkü 3-0'la gittiği için çıkacağı kadro da önemli. Biraz yumuşak bir kadroyla çıkarsa Anderlecht hızlı bir takım. Fenerbahçe'yi böyle maçın başlarında yakalarsa ve bir gol atarsa biraz sallantıya girebilir. O sallantıyı da bu sefer işte o yedek kulübesinden tekrar ana karakterli oyuncuları sokacağı için ondan sonrasında Fenerbahçe'nin sakatlıklarla ilgili canı yanabilir bu maçta. Onu da hep beraber göreceğiz hafta içi. İnşallah tabii önceliğimiz ne? Hem Fenerbahçe hem Galatasaray inşallah turu atlarlar ve derbiye öyle çıkarlar. Ülke puanı için çok önemli bizim için. Çünkü ülke puanı çok önemli. Ama bakın, futbol sadece futbol değildir. Bunu ben sezon başında da söylüyorum. Hep söylüyorum. Bakın, Okan Buruk da bunu geçen yine teyit etti. Biz bir önceki turda hatırlayın. Beşiktaş'ı, Galatasaray'ı, Trabzonspor'u. Hepsi İsviçre takımlarıyla eşleşti. Bu kadar denk gelmez. Bak hepsi.
Şimdi bakıyorsun Hollanda takımlarıyla eşleşiyoruz. Bakın gruplarda hepsi oynadı Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş. Ama bu kadar tesadüf olmaz. Bu kadar tesadüf olmaz. Bu ülke puanları sıralaması için bunlar ayarlanan şeyler. Çünkü futbol maalesef ki kirli bir oyun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir yayın daha sonuna geldik. Umarım yarın yine sağlık saatimiz yerinde olur ve Çaykur Rize Galatasaray maçını konuşuruz. Güzel bir maç bizi bekliyor. Yarın maçtan sonra sizleri tekrar burada görmek isteriz. Beni dinlediğiniz için ve bana eşlik ettiğiniz için sizlere sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Yarın akşam yine maçtan sonra tekrar sizlerle burada olmak ümidiyle. O zamana kadar esen kalın, hoşça kalın.